Sırtını koskoca bir dağa yaslamış Kayseri. Erciyes, Kayseri'nin yanı başında bir anne gibi kucaklamış onu. Hititlerden Selçuklu'ya kadar binlerce yıllık tarihin izlerini taşır Kayseri. Medreseleri, kalesi, hanları, türbeleri, kümbetleriyle zengin tarihini anlatır Kayseri. Birinden dinlemeye hiç gerek kalmaz. Kayseri görüntüsüyle anlatır geçmişini. Kayseri, Selçuklu döneminden kalma birbirinden güzel eserlerle süslenmiş bir şehir. Bu eserlerden en önemlisi dünyadaki ilk tıp sitesi, yani hem tıp eğitiminin verildiği medrese hem de şifahaneden oluşan ilk tıp fakültesi olan Gevher Nesibe Darüşşifa ve Medresesi'dir.
Kayseri Tıbbiyesi, yani diğer adıyla Gevher Nesibe Darüşşifa ve Medresesi, Selçuklu Sultanı Gevher Nesibe'nin vasiyeti üzerine Selçuklu hükümdarı Gıyasettin Keyhüsrev tarafından 1206 yılında yaptırılmış. Medrese ve hastane olarak iki bölümden oluşuyor. O zamanlar hastanede eğitim gören talebelere talip, uygulamalı eğitim gören daha üst seviyedeki öğrencilere de danişment ismi veriliyormuş. Gevher Nesibe Darüşşifa ve Medresesi dünyanın ilk tıp okulu. Ancak yapılmasının amacı üzücü bir aşk hikayesine dayanıyor. Bu üzücü aşk hikayesi şöyle biliniyor. Selçuklu Sultanı Gevher Nesibe saray baş sipahisine gönül vermiştir. Ancak evlenmelerine Gevher Nesibe Sultan'ın abisi hükümdar 1. Gıyasettin Keyhüsrev şiddetle karşı çıkar. Bunun üzerine baş sipahiyi bir savaşa gönderir ve baş sipahi orada şehit olur. Bu olaydan ötürü Gevher Nesibe üzüntüsünden kahrolup hasta olur, yataklara düşer. Kız kardeşinin durumunu öğrenen 1. Gıyasettin Keyhüsrev onu ölüm döşeğinde ziyaret eder. Pişman olup özür diler ve son dileğini sorar kız kardeşine. Gevher Nesibe de abisinden kendi adına bir şifahane yaptırmasını ister. Gevher Nesibe Darüşşifa ve Medresesi Kayseri'de 2800 metrekarelik bir alanı kaplıyor. Medrese ve şifahane bölümlerinden oluşan yapı açık avlularıyla tipik bir Selçuklu mimari örneği. Hem sağlık hizmeti hem de tıp eğitimi verildiği için Çifte Medrese adıyla da bilinen bu muazzam yapıya bir taç kapıyla girilir.
Kitabesinde 1206 yılında Gevher Nesibe'nin vasiyetiyle yaptırıldığı yazar. Şifahanede Gevher Nesibe'nin vasiyeti üzerine tedavi gören hastalardan para alınmaz. Medrese ve şifahane amacına uygun olarak 1890 yılına kadar hizmet verir. Gevher Nesibe Darüşşifa ve Medresesi bugün Erciyes Üniversitesi Tıp Tarihi Enstitüsü'ne tahsis edilmiş. Şu anda Gevher Nesibe Darüşşifası'nın hastane bölümündeyiz. Burası kare avlulu ve 4 eyvandan oluşuyor. Doğu eyvanında hastalar sabah güneşini, batı eyvanında da akşam güneşini alırlarmış, güneşlendirilirlermiş. Şimdi bu hastanenin 800 yıl önce yapılan bu hastanenin bölümlerini gezmeye başlıyoruz. Burası Darüşşifa'nın hekimbaşı odası. Darüşşifa'da uzun yıllar Beyhekim Ekmelettin başhekimlik yapmış, yani hekimbaşılık yapmış. Bu gördüğümüz dolaplar, ahşap dolaplar sonradan eklenmiş. Osmanlı döneminde yapılmış daha doğrusu. Başhekim odasından akıl hastanesine geçiliyor. Evet, şimdi başhekim odasından akıl hastanesi bölümüne geçtik. Burada sağlı sollu 9 oda bulunuyor. Yani toplam 18 oda var burada. Hastalar hastalık derecelerine, şiddetine göre bu odalarda bazen tek kişi kalıyorlar, bazen de iki kişi kalıyorlar. Daha sonra hamam bölümü var burada. Hamam bölümü de hastanenin bütün ısıtma sistemini sağlayan bölüm. Evet, burası da hastanenin hamam bölümü. Burada hastalar temizlenip yıkanırlarmış. Buranın ısıtma sistemi alttan. O zamanlar yapılan bir